Merhaba arkadaşlar. Kara Delik kanalına hoş geldiniz. Yüklediğimiz hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Yorumlarınızla görüşlerinizi belirterek bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Ayrıca abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhabalar, adım Deniz. Size hayatımda beni etkileyen kötü bir anımı anlatacağım. Siz bunu yayınladıktan sonra fırsat bulursam başka zaman yakınlarda yaşadığım bir olayı da paylaşabilirim. Koronavirüs zamanında evde soğuk duvarlara boş gözlerle bakıyordum artık. Sebebini de ilerleyen satırlarımda anlayacaksınız. Üzerimde ince bir battaniye, elimde günlerdir içtiğim kahve. Türk kahvemi içtikten sonra kurutup tekrar içerdim. İnanın şaka yapmıyorum. O kadar zor günler yaşadık. Bu dünyanın seslerini artık duymuyordum. İşten çıkarılmıştım. Neredeyse 3 ay olmuştu. İlk başta kafama takmıyordum. Yeni bir iş bulabileceğimi sanmıştım. Sonra zaman geçti ve telefonlar sessizleşti. Mail kutuma düşen her başvurunuz değerlendirilmiştir maili bir reddin habercisiydi. Para suyunu çekmişti. Ev kirası, faturalar, bir de özlem. Kafamdaki problemler bitmek bilmiyordu. Akrabalarımızdan, aile çevremizden kolay kolay telefon gelmezdi. Aradığımızda herkes bir şey isteyeceğimizi sanır ve telefonu açsalar da çok konuşmazlardı. O kötü günlerde bile kimseden bir isteğim olmadı, şükürler olsun. Özlem eskiden başka bir insandı. Ben onun gülen yüzünü, neşeli kahkahalarını hatırlıyordum. Ama işsizlik, borçlar, kapanan kapılar her şeyi değiştirmişti. Özlem'in gözleri şimdi boştu. Önceleri gergindi, sonra sessizleşti ve konuşmaz oldu. Bazen geceleri odanın bir köşesinde saatlerce oturup boşluğa bakıyordu. Ona ulaşmaya çalıştım ama Özlem giderek uzaklaşıyordu. Konuşmalar tartışmalara dönüştü, tartışmalar kavgaya, sonunda Özlem eşyalarını topladı ve gitti. O an içimde bir şeyler koptu. Özlem'in gidişiyle ev tamamen sessizliğe gömüldü. Ama bu huzurlu bir sessizlik değildi. Bu boğucu, ağır ve rahatsız edici bir sessizlikti. Geceleri aniden uyanmaya başladım. Gözlerimi açtığımda odanın karanlık bir köşesinde Özlem'in oturduğunu gördüğüme yemin edebilirim. Ama ışığı açtığımda kimse yoktu.
Başta yorgunluk sandım. Sonra rüyalarıma bile girmeye başladı Özlem. Soğuk gözlerle bana bakıyor, bir şeyler söylemeye çalışıyor ama sesi çıkmıyordu. Yurt dışına çıkmayı düşündüm. Kaçmalıydım. Burası artık bir hapishaneye dönüşmüştü ve ben bir an önce buradan gitmeliydim. Ama ne zaman gitmek için harekete geçsem evin içindeki karanlık bana yapışıyor, nefesim kesiliyordu. Girişimde bulunamıyordum. Zaten olmayacak sıkıntı çöküyordu içime. Böylece günler hızlı bir şekilde geçiyordu. Ve bir gece mutfaktan gelen sesi duydum. Bir tıkırtı, ardından hafif bir gıcırtı. Hemen kalktım ve mutfağa gittim. Kapının eşiğinde durup içeriye baktığımda her şey normal görünüyordu. Ama gözlerim yere kaydığında içimden bir ateş düşmüştü sanki. Mutfak seramiklerinden biri tam ortadan sanki içeriden bir el kaldırmış gibi yukarıya doğru kalkmıştı. Oval bir şekilde 8-10 santimetre kadar havadaydı. Kalbim hızla atmaya başladı. Belki de borular şişti ya da zeminde nem var diye düşündüm. Ama bu normal değildi. Seramik dümdüz yükselmiş, sanki alttan bir şey onu yukarıya itmişti. Yavaşça çömeldim, titreyen ellerimle seramiği yere bastırdım. Hafif bir çıtırtı ile yerine oturdu. Ama o an arkamda her şeyin hareket ettiğini hissettim. Elektrik çarpmış gibi tüylerim diken diken olmuştu. Hızla arkama döndüm ve kimse yoktu. O his, yalnız olmadığı hissi tüm vücudumu ele geçirmişti. Karanlığın içinde bir şey beni izliyordu ve ben bundan emindim. Boğazım kurudu, sadece kendi nefesimi duyuyordum. Elime tornavidayı alıp seramiği tekrar kontrol ettim. O an kulaklarımdan fısıltılar geldi. İsmimi fısıldıyordu. Deniz, Deniz. Sesi takip ettim ama evde kimse yoktu. Salona döndüğümde gölgeler oynuyordu. Gözlerimi kırpıştırdım, yanılmadığımdan emin olmak istedim. Bir gölge gördüm. Bir anlığına Özlem sandım. Ama hayır, bu Özlem değildi. Bu şeyin gözleri yoktu. Sadece simsiyah bir boşluk vardı. Panik içerisinde geri çekildim. Kalbim güm güm atıyordu. Gölgeler hareket etmeye devam etti. Soğuk bir elin bana dokunduğunu hissettiğimde olduğum yerde dondum. Ve o an telefon çaldı. Arayan Özlem'di. Telefonu açtım ama ağzımdan tek kelime çıkmadı. Özlem'in sesi titrek ve endişeliydi. Deniz, iyi misin? Bilmiyorum ama son zamanlarda çok huzursuzum. Sanki senin başına kötü bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum dedi. Arkamdan gelen o boğuk sesi hissettiğimde sadece gözlerimi kapadım ve titreyerek Özlem'in söylediklerini dinlemeye devam ettim. Konuşamıyordum resmen. Özlem de çaresizdi. Annesinde kalsa bir dert, eve gelse bir dertti. Sağlıklı beslenemiyordu bu evde çünkü.
Birkaç gün sonra Özlem eve geri döndü. İkimiz de konuşmadan yalnızca birbirimize bakarak saatlerce oturduk. Böyle birkaç gün geçti. Maddi sıkıntılar devam ediyordu. Eskiden bolluk içinde yaşarken şimdi kıt kanaat geçinmeye çalışıyorduk. Özlem de evdeki gariplikleri fark etmeye başladı. Ama benim gibi o da mantıklı bir açıklama bulamıyordu. Yankılanan fısıltılar, kendi kendine açılan kapılar, mutfakta yerinden oynayan eşyalar. Başta şanssızlık, kötü enerjiler diyerek geçiştirdik. Eskiden çok iyiydik. Belki de nazar değdi bize diyorduk. Ama ikimiz de biliyorduk. Bu sadece kötü şans değildi. Özlem evin içinde daha huzursuz hissetmeye başlamıştı kendini. Geceleri uykusundan sıçrayarak uyanıyor, bazen odanın köşesinde karanlığın içinde bir şeyin onu izlediğini hissediyordu. Başlarda bana söylemek istemedi ama bir gece banyoya girdiğinde aynada kendi yansımasının ona gülümsediğini görmüştü. Bir çığlık atarak banyodan çıktı panikle. Yanıma geldiğinde Özlem'e ne diyeceğimi bilemedim. Ben de birçok şey hissediyor ve görüyordum. Artık ben de görüyorum diyebildim sadece. Bildiğimiz belli duaları okuduktan sonra uyumaya çalıştık. Zaten gecemiz gündüzümüz birbirine karışmıştı çalışmadığımız için. O kadar çok şey yaşadık ki anlatmaya kelimeler yetmez. Sebebini bulmalıydık. Ama önce hayatımızı bir düzene sokmamız gerekiyordu. Aklıma arkadaşım Hayri geldi. Çaresizce telefonumu aldım ve 20 yıllık arkadaşım Hayri'yi aradım. Hayri uzun yıllardır yurt dışında yaşıyordu. Telefon birkaç kez çaldıktan sonra Hayri uykulu bir şekilde telefonu açtı. Deniz, hayırdır bu saatte? Hemen söze başlamalıydım. Kısa bir konuşmadan sonra Hayri, benim buradan gitmem lazım hemen. Artık burada kalamam. Senin yanına gelebilir miyim diye sordum. Hayri kısa bir sessizlikten sonra iç çekti. Deniz, anlıyorum ama bunu hemen yapmak imkansız. İşlemler uzun sürer. En az 5-6 ay beklemen gerekir dedi. Ben de o kadar bekleyemem Hayri dedim. Ama evrak işlerinin alabileceği süre olduğunu söyleyince yapacak bir şeyim yoktu. Buradan kaçmak istesem bile en az 6 ay boyunca beklemek ve kalmak zorundaydım. Çaresizce işçi vizesini almak için beklemeliydim. Fazla rahatsız etmemek için kısa kesip telefonu kapattım. Hayri'ye çok inanmasam da bir umut vardı içimde.
Yaşadıklarımdan sonra düşenin dostu olmadığını anlamıştım. En yakınlarım bile zor günlerimizde yoktu çünkü yanımızda. Özlem ile geçici bir iş aramaya başladık. Asıl bomba da ikimiz de üniversite mezunu olmamıza rağmen doğru dürüst iş yoktu. Olan işler de asgari ücretin altında ücret vermeye çalışıyorlardı. Her yere başvurduk diyebilirim. Eski tanıdıklara, dostlara ulaştık. Onlar bile biz iş arayınca 10 bin lira kazanılır dedikleri işten 3 veya 5 bin alırsınız demeye başladılar. Çok zordu çok. Bize sanki görünmez bir güç engel oluyordu. Görüşmelerimiz iptal edildi. Cevap beklediğimiz yerlerden ses çıkmadı. Ne yaparsak yapalım tüm kapılar birer birer yüzümüze kapanıyordu. Ve bu sırada evdeki gariplikler de daha fazla olmuştu. Özlem kimseyle görüşmezdi arkadaş çevresinden. Sadece eski bir kız arkadaşı Nurcan ile görüşmeye devam ediyordu. Her şeyin bu kadar kötüye gittiği bir dönemde Nurcan ona destek olmaya çalışıyordu. Nurcan her fırsatta bize geliyor, az da olsa Özlem'in kafası dağılıyordu. Ben evdeydim zaten. Çoğu zaman odamdan çıkmazdım. Fakat bir gün içime kurt düştü. Nurcan'da bir gariplik seziyordum. Sıradan bir huzursuzluk gibiydi. Ama her buluştuklarında evdeki durum farklılaşıyordu. Nurcan eve her gelip gittiğinde anlamsız tartışmalarımız oluyordu Özlem ile. Nurcan'a dikkatlice baktığımda bakışları bazen fazla donuktu, bazen de bir şeyleri bilip de söylemiyormuş gibi bir havası vardı. Özlem bunu fark etmiyor, Nurcan'ın iyi niyetli olduğunu düşünüyordu. Ama ben bir gariplik olduğuna emindim. Nurcan gerçekten destek olmaya mı çalışıyordu, yoksa onun bu olaylarla bir ilgisi mi vardı? Aklımda deli sorular dönüp duruyordu. Evimizdeki huzursuzluk ve geçim sıkıntısı artık dayanılmaz bir hal alınca Özlem annesini aradı. Aslında annesi bir şeyler biliyor ama Özlem anlatınca konuyu daha iyi anlamış oldu. Özlem annesine telefonda yaşadığımız her şeyi anlattı. Evdeki tuhaflıkları, gördüğü gölgeleri, başvurularımızın bile dikkate alınmadığını, daha birçok şeyi. Diyafon açık, ben de konuşmaları duyuyordum. Artık saklamanın bir anlamı yoktu. Annesi de Özlem'e, "Özlem, bu işin şakası yok. Seninle bir hocaya gidelim kızım. Belki üzerinizde bir şey vardır. Belki bir musibet, ne bileyim cin, muska falan" dedi. Ben bilen biri var mı araştırayım. Hocaya gideriz. Bol bol dua okuyun ve telefonunuzdan Bakara suresini açın dinleyin dedi. Konuştuktan sonra telefonu kapattılar. Özlem de annesine katılıyor, biraz olsun içten içe rahatladığını görüyordum. Belki de gerçekten bir çözüm bulunabilirdi.
Akşam yine arkadaşı Nurcan geldi. Her zamanki gibi Nurcan'a her şeyi anlattı Özlem. Ben de pusuya yatmıştım. Bu sefer Nurcan ile Özlem'in konuşmalarını dinledim. Özlem annemle hocaya gideceğiz diye söyleyince beklediği tepkiyi alamadı. Hocaya mı gideceksiniz? Özlem, buna hiç gerek yok. Bunlar sadece senin stresinin, yorgunluğunun sonucu. Senin kafanı bulandırıyorlar. Sakın böyle şeylere inanma dedi. Özlem şaşırdı. Nurcan, neden bu kadar karşısın? Belki bir faydası olur dedi. Salak mısın kızım ya? Böyle hurafelere inanma. Hepsi maddi sorunlar işte. İşe girin düzelir dedi. Özlem de Nurcan'a ben hissediyorum burada bir şey var dedi. Nurcan sürekli masadaki çay kaşığı ile masaya tık tık ses çıkarıyordu. Stres olmuştu sanki. Özlem'e biraz sert bir ses tonu ile sana söylüyorum. Böyle şeyler peşine düşersen daha kötü olur. Sakın gitme. Bak senin iyiliğin için söylüyorum dedi. Özlem de aman be kızım battı balık yan gider dedi. Bunu da denemedim demem. Annem bakacak, bulursa gideceğim dedi. Ve konuyu kapattılar. O konuşmadan sonra Nurcan fazla kalmadı ve evine gitti. Bu konuşmayı duyduğumda içimde şüphe büyüdü. Nurcan'ın bu konudaki garip tepkisi bana bir şeyler anlatıyordu. Nurcan sadece bir arkadaş mıydı yoksa bu olayların ardında onun da bir payı var mıydı? Öğrenmeden içim rahat etmeyecekti. Annesi Özlem'i aradı ve bir hoca bulduğunu söyledi. Yarın gideceklerdi. Ben de gitmeyi düşünüyordum. Akşam bir fırsat buldum ve Özlem'e Nurcan hakkındaki fikirlerimi anlattım. Ona olumsuz düşüncelerimi söylesem de dinletemedim. Özlem bana bir arkadaşım var, onu da istemediğin için kötülüyorsun dedi. Belki de haklıydı ama anlatmalıydım düşüncelerimi de. Ertesi sabah Özlem, ben ve annesi hocaya gittik. Ben de acaba iş nasibimiz kapalı mı diye düşünüyordum. Onu soracaktım hocaya. Hoca bizi ciddi bir yüzle karşıladı. Dikkatlice dinledi ve sonra sessizce düşündü. Bir süre boyunca dua mırıldandıktan ve odadan çıkıp tekrar içeriye geldikten sonra başını kaldırdı ve Özlem'in gözlerine baktı. Bu evde kötü varlıklar var dedi ağır bir sesle ve bunlar kendi kendine gelmedi. Size musallat olan şeyler evinize girip çıkan birinin işi. Bu kişi size çok yakın biri ve bir kadın. Özlem şaşırmıştı. Ben de yanılmadığımı görmüştüm. İkimiz de aklımızdan geçeni söylemiş olduk ve aynı anda Nurcan dedik. Hoca da ismi duyunca kafası ile onayladı. O da biliyormuş ama isim vermek istememiş. Biz söyleyince o da derinlemesine anlattı o kişiyi.
Hoca devam etti. Evet, onun enerjisi var. Evde ne zaman kaldıysa o zaman bir şeyler bırakmış. Sizi sıkıntıya sokan, sizi hasta eden her neyse onun eliyle gelmiş. Özlem yıkılmıştı. Üzgün, kırgın, bir o kadar da kızgındı. Nurcan dost değil, düşmandı. Ama bunu neden yapmıştı? Bu sorunun cevabını bulmak zorundaydık. Özlem hocaya adeta yalvarıyordu. Hocam ne olur, neden yaptı bize bunu? Ben onu kardeşim gibi severdim. En azından bize bunu da söyleyin diyordu. Hoca bir süre dua okudu ve sonra derin bir nefes aldı. Hepimize dönerek konuşmaya başladı. Özlem'in sahip olduğu her şeyi kıskanmış. Ailesiyle olan bağlarını, yaşadığı huzuru, Özlem'in maddi durumu iyiyken yaşadıklarını. O esnada Nurcan maddi sıkıntılar içindeymiş. O zamanlar evinde yaşadığı huzursuzlukları gidermek için bir muska yaptırmış. Özlem'i de kıskandığı için daha beterini yaşasın diye size de muska yaptırmış dedi. Bir bedel ödetmek için yapılmış. Bereketiniz, huzurunuz ve sağlığınız. Hepsi zamanla azalmış. Nurcan zaten bedel ödüyor ama sen bilmiyorsun. Yakında öğrenirsin kızım. Zannediyorsun ki benim gibi Nurcan da bana her şeyimi anlatır. Hayır, o anlatmazdı sana. Dostu, düşmanı bilememişsin. İyi ki iyi gününde, kötü gününde eşin senin yanında. En büyük şansın kocan demişti hoca. Duyduklarıma şaşırmadım ama Özlem'in haline ve yaşadıklarına üzülmüştüm. Özlem'in elleri titremeye başladı. Ama o benim arkadaşım. Bana nasıl böyle bir şey yapardı diyordu. Hoca başını iki yana salladı. Kıskançlık insanı karanlık yollara sürükler. Nurcan senin sahip olduğun şeylere sahip olamadığı için seni de o hale getirmek istemiş. Şimdi bu muskayı bulup yok etmezsek etkileri daha da artacak dedi hoca. Hocayı dikkatle dinledikten sonra yazdığı dualı muskayı aldık. Evdeki muskayı bulunca hocaya getirecektik. Benim soru sormama gerek kalmadı tabii. Sebebini anlamış olduk. Üzgün bir şekilde hocanın evinden ayrıldık. Eve gelince Özlem sakinleştikten sonra Nurcan aradı. Akşam kahve içmeye gel, dertleşelim Nurcan demişti. Hiçbir şey belli etmemeye karar verdik. Biz de Özlem'le plan yapmıştık. Nurcan'ı evde takip edecektim. Nurcan her zamanki gibi güler yüzüyle ziyarete geldiğinde her şey normaldi. Özlem ona doğal bir ses tonuyla konuştu. Biliyor musun Nurcan, bugün hocaya gittik. Çok ilginç şeyler söyledi. Evde bir muska varmış. Neyse ki hoca birkaç gün içinde gelip onu bulacak. Artık huzurumuz yerine gelir inşallah dedi. O arada ben de hemen mutfağa yanlarına gittim. Tepkisini görmeliydim Nurcan'ın.
Nurcan'ın yüzü aniden soldu. Gözleri bir anlığına endişeyle büyüdü ve sonra hemen toparlanmaya çalıştı. Gerçekten mi? Ne tuhaf şeyler. Belki de sadece yanlış anlamışsınızdır. Öyle şeyler olacağını sanmam. Hocalar bir eliyle koyup diğer eliyle bulduk derlermiş dedi ve samimiyetsiz bir şekilde güldü. Özlem içten içe Nurcan'ın verdiği tepkiyi dikkatle izledi. Nurcan görünüşte sakin görünse de elleri fark edilir şekilde titriyordu. Kısa bir süre sonra bahane uydurup gitmek istediğini söyledi. Özlem ve ben Nurcan'ın çıkmasını bekledik. Tam da düşündüğümüz gibi Nurcan eve bıraktığı muskayı gizlice almak için bir fırsat kolluyordu. Ben Nurcan'ın panik içinde salondaki dolabın arkasına uzandığını gördüğümde harekete geçtim. Aniden içeri girerek sert bir ses tonu ile "Ne arıyorsun Nurcan? Yoksa bırakıp da almaya geldiğin bir şey mi var?" diye sordum. Nurcan ne yapacağını bilemez halde donup kaldı. Yüzü bembeyaz olmuştu. Artık kaçacak yeri kalmamıştı. Ben aslında bir şey düşürdüğümü sanmıştım diye kekeledi Nurcan. Ve sonra saçmalama Deniz, neden böyle konuşuyorsun diye bir de yüzsüzce bana kızdı. Özlem ise hızla yaklaşıp dolabın arkasına uzandı. Elleriyle yokladığında küçük bir kese buldu. Hem bağırıyor Nurcan'a hem de keseyi açmaya çalışıyordu. Kesenin içini açtığında içinde garip simgeler yazılmış bir kağıt ve çürümüş bir şeyler vardı. Berbattı. Hiç de evde öyle bir koku almamıştık. Bu nedir Nurcan? Açıkla dedi Özlem öfkeyle. Nurcan gözlerini kaçırdı, ellerini ovuşturdu. Özlem yanlış anlıyorsun. Bunu sadece seni korumak için yaptım. Evinizde kötü enerjiler olduğunu düşünüyordum. Bir hocaya danıştım ve bana bunu bırakırsan her şeyin düzeleceğini söyledi. Ben de alaycı bir kahkaha attım. Kadın olmasa tekme tokat girişirdim. Sen gerçekten bizi aptal mı sandın? Bu bizim hayatımızı mahvetmek için yapılmış bir büyü dedim. Özlem bağıra bağıra ağlıyordu. Sen benim arkadaşımdın Nurcan. Sana ne yaptım? Neden böyle yaptın diyor, bir taraftan da eliyle Nurcan'ın omuzuna vuruyordu. Nurcan sarsılsa da tepki vermiyordu ve sessizdi. Cevap vermedi. Dayanamadı ve sonunda başını kaldırıp sinirli bir şekilde sırıttı. Senin sahip olduğun şeyler istedim Özlem. Hep senden daha azına sahiptim. Sen düşerken ben yükselecektim. Ama işler ters gitti dedi. Ben de Nurcan'a artık hayatımızdan çıkıyorsun. Bir daha bu eve adım atmayacaksın dedim. Nurcan pişkin, bir o kadar da çaresizce arkasına bakmadan hızla evden çıktı. Özlem derin bir nefes aldı, gözlerini sildi. Sonra birbirimize sarılarak ağladık. Bitti Özlem. Artık her şey düzelecek dedim. Sonrasında biz muskayı hocaya götürdük.
Hoca muskayı bir şeyler okuyarak iyice inceledi ve bize onu denize atmamızı söyledi. Evi de bundan sonra sirkeli su ile her köşesini silecektik. Bize yazdığı muskayı da yüksek bir yere koyacaktık. Korunmak içinmiş. Muskadan kurtulduktan sonra evdeki atmosfer aniden değişmeye başladı. Geceleri yaşanan tıkırtılar kesildi. Elektrikler sebepsiz yere gitmemeye başladı. İçimizde uzun zamandır hissetmediğimiz huzur tekrar geri gelmişti. Bir süre sonra geçici bir işe girdim. Maddi sıkıntılar biraz olsun azalmaya başladı. Özlem de moralini toparladı ve yeniden iş aramaya başladı. Hayatımız yavaş yavaş normale dönüyordu. Karanlık gölgeler geride kalmıştı. Kısa bir süre sonra Hayri WhatsApp'tan aradı beni. Yurt dışında kendi fabrikasında çalışmam için bir pozisyon açılmış. Hayri'nin teklifini almak benim için bir umut ışığı olmuştu. İşlemler biraz sürecekmiş. 4 ay süresince bürokratik işlemler, vize işlemleri ve evrak işleri bir hayli karmaşık ve yavaş işliyormuş. Özlem ve ben bu bekleme sürecinde çok heyecanlandık. Ben geçici olarak hala çalışıyordum. Bir taraftan da evrak işlemleri başlamıştı. Karnımız doyuyor, huzurumuz yerindeydi çok şükür. Nurcan'ı o günden sonra hiç görmedik. Özlem bazen eksikliğini hissediyordur ama birlikte aşmıştık. Yeni hayatımızın hayallerini kuruyorduk. Bir gün hastaneye rutin kontrole gittiğimizde Özlem ile Nurcan'ın ortak arkadaşını gördük. Onun hiçbir şeyden haberi yoktu. Biz de Nurcan'ın bize yaptıklarını kimseye söylememiştik. Arkadaşı Özlem'i görünce, "Aa, Özlem, Nurcan'ı mı ziyarete geldin?" dedi. Özlem hiç ses çıkarmadı ama arkadaşı devam etti. Onkoloji bugün yoğun. Nurcan da yorgun ve hastalığı hızlı ilerliyor. Seni görünce morali düzelir demişti. Ben de geleceğim birazdan diyerek yanımızdan uzaklaştı. Biz o zaman Nurcan'ın kanser tedavisi gördüğünü anladık. Fesatlığın bedelini ödüyordu. Yine de Allah yardımcısı olsun. Bizim için Nurcan diye birisi yoktu artık. Ya hayat ne tuhaf değil mi? Yaptığı kötülükler ile bedenine yaralar açmıştı. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz var ise yorumlar kısmında bize ulaşabilirsiniz. Abone olarak destek verdiğiniz ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.